Fransa'dan geliyorum, Kuzey Fransa'dan. Dün sabah çıktık. Yol bayağı yoğundu. Özellikle Hırvatistan çıkışı, Sırbistan girişinde ama insan Türk bayrağını gördüğü zaman her şeyi unutuyor tabii. Geçen sene de gelemedik tabii Covid'den dolayı. İnsan ailesini, bayrağını, vatanın her şeyini özlüyor. Her şeye değer. İstanbul'da birkaç gün kalacağız. Ondan sonra da inşallah babam köyde şu anda Ardahan'da orada oturuyor, ikamet ediyor. Oraya gideceğiz inşallah. Yoğunluk çok ama kapılar çok açık herhalde. Bundan dolayı yani biz bir saatte çıkıyoruz. Çabuk ilerliyor.
Yollar çok kalabalık. Slovenya Hırvatistan arası 5 saat gümrükte bekledik. Aynı Sırbistan aynı. Türkiye'ye geldik yine aynı. Tabii ki Türkiye'ye gelmek çok güzel. Fakat yoldaki sıkıntılar hala devam ediyor. Çok kalabalık, çok sıkıntı var.
Fransa'nın Paris başkentinde yaşıyoruz. Her sene olduğu gibi bu sene de ülkemize tatil yapmaya geldik. Dün sabah çıktık. Şimdi bu saatte buradayız. 2-2,5 saat daha yolumuz var. İstanbul Ümraniye'ye gideceğiz. Güzel bir şekilde tatilimizi yapıp 3 hafta 4 hafta sonra geri Paris'e döneceğiz. Memlekete gelmek tabii ki bir Türk olarak çok güzel bir şey. Girişte herkes gibi biz de Türk bayrağının dalgalanan resmini çektik. Yani gurur duyuyoruz memleketimizle.
Geçen sene gidemedik pandemi yüzünden. Şimdi çok güzel bir duygu. Evet. Bayağı bekledik, bekliyoruz da ama güzel bir duygu. Güzel. Bir saat olmuştur. Bir saat olmuştur.
Fransa'dan geliyorum ve Yozgat'a gidiyoruz. Evet, çok özledik. İlk defa gidiyoruz. 10 yıl önceden gitmedik. Bir de çok mutluyuz gitmeyi.
Vallahi çok heyecanlıyız. Yani ailemizi görmek için yani bu yolu yaptık. Vallahi kötü oldu. Bizim yani planlarımız vardı. Tatil planlarımız, ailemizi görmek için gelemedik. Vallahi çok duygulandık. Yani iyi ki gelebildik. Sağ salim.
Almanya'dan geliyoruz ailece. Ailemle birlikte geldim. Üç tane çocuğum, eşimle birlikte yaklaşık 1,5 gündür yoldayız. İstanbul'a doğru yolumuz var. Kısmetse İstanbul'da turumuz son bulacak. Kapıkule'de çok beklemedik. 10 dakika oldu buraya geleli. Çok aşırı bir heyecan var. Yoldayken bunu fark etmedik ama şu noktaya geldiğimiz vakit bu büyük heyecanı daha çok fark etmeye, hissetmeye başladık. Geçen yıl gelemedik. Maalesef gelemedik pandemiden dolayı. Bu yıl gelmeyi tercih ettik. Ailelerimizi görmeye geldik. Akrabalarımızı, eşimizi, dostumuzu hem de tatil amaçlı geldik. Çok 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 büyük heyecan, çok gurur verici bir şey ve kendi topraklarımızda olmak bize güven verdi diyebilirim. Yani kendimizi şurada güvende hissediyoruz. Çok gurur verici bir şey. Gururlandık. Halen de gururlu ve heyecanlıyım. Halen de heyecanlıyım yani.
45 dakika olmuştur. Biz hani hesaplarımıza göre daha çok bekleyeceğiz diye düşündük aslında. Ama gidiyor yani. Daha ne kadar bekleyeceğimizi de bilmiyoruz. Önümüzde bir 15-20 araba kadar da daha var. Tüylerimiz ürper ürper oldu. Vatana kavuşma. Evet, duygusal bir şey yani. Yurt dışında kalan birisi için en güzel şeylerden birisi. Türkiye'ye ulaşmak. Dediğimiz gibi uzun bir yoldan geliyoruz. Şu an Türk bayrağını görünce bütün yorgunluğumuz gitti yani.